Ne yazık ki emperyalizm kıskacında özgürlüklerini geç kazanmış ülkelerde kütüphaneler talan edildiler.
Evet.
Çünkü emperyalistler ilk gittikleri noktalarda tahrip ettikleri şeylerin kitaplar olduğunu görüyoruz.
Allah Allah.
Kütüphaneler olduğunu görüyoruz. Eski eserler olduğunu görüyoruz.
Tabii hafızayı yok ediyorlar yani.
Yok ediyorlar. İşte e, son kelam o olsun belki de bunu, bu kısımla ilgili. Tarih de bir milletin hafızasıdır. Dolayısıyla tarihi güçlü olan, hafızası güçlü olan insandır.
Evet.
Yani biz hafızamızı güçlendirmek, yeniden tazelemek zorundayız. Hani eskiler diyor ya, et tekrarı velev ahsen velev kâne yüz seksen.
Evet.
Yani yüz seksen kere bile olsa tekrar güzeldir. Biz bu nedenle tarihimizi, hafızamızı güçlü tutmak amacıyla mutlak surette öğrenmek, bilmek.
Evet.